Burhanettin Kocamaz'a da sesleniyorum. Dört dönem Tarsus'ta, bir dönem Mersin Büyükşehir Belediyesi'nde ülkücülerin, Türk milliyetçilerinin oylarıyla beş dönem belediye başkanlığı yaptın. Bu dava şehitlerin davasıdır. Gazilerin davasıdır. Binlerce bedel ödedik. Bu davanın üzerinden, alın terinden, gözyaşından belediye başkanı seçildin. Ondan sonra nefsine yenilerek partine ihanet ettin. Şehitlerine ihanet ettin. Davana ihanet ettin. Hangi yüzle daha hala insan içerisine çıkıyorsun? Ben senin yerine olsam Allah da şahit, Peygamber de şahit, insan içine çıkamam. Bu kadar üç bin beş yüz tane Mersin Büyükşehir Belediyesi'nden insan içinden